Allah'ın selamı üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Hem maddi hem de manevi temizlik olan abdestin Kur'an-ı Kerim'deki şartlarını göstereceğiz. Yüce Rabbimiz Maide suresi 6. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey inanıp güvenenler. İzâ kumtum ile salah. Salate yani namaza kalktığınız zaman fagsilu vucuhakum, yüzünüzü yıkayın. Ve eydiyekum ilel merafik, elinizi de dirseklere kadar yıkayın. Vemsahu bi ruusikum, başınızın bir kısmını, bir harfi ceri burada bir kısmını mesedin. Ve erculakum ilel ka'ben, ayaklarınızı da o iki çıkıntıya kadar mesedin. Mezheplerin çoğunun ittifak ettiği bu dört şarttan son şartında ihtilaf edilmiştir. Ehl-i sünnet yıkayın demiş. Şia ve bazı mütezile'de de bunu mesedin demiş. Yani ayaklarınızı mesedin. Doğru olanı mesedindir. Ayette açık gösterilen budur. Her zaman Şia'yı eleştiriyoruz ama bu konuda onlara hak vermek gerekir. Çünkü ayet tamamen açıktır. Resulullah ayaklarını yıkamamış mı? Tabii ki yıkamıştır. Aslında abdest de namaz da Adem'den beri son Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelen herkesin de bildiği önemli bir ibadettir. Bu yüzden ne namazla ilgili namaz nasıl kılınır, abdest nasıl alınır diye bir rivayet de bize gelip de ulaşmamıştır. Gelmemiştir, sormamıştır. Çünkü herkesçe bilinen bir ibadetti. Sadece Maide suresinin 6. ayeti hicretin son yılında inmiş ve burada bir kolaylaştırma mahiyetinde ayaklarınızı da mesedin. Önce yıkıyordunuz. Tabii ki Resulullah da yıkardı. Yani yıkamamış mı? Yıkamış ama o ayet indikten sonra artık meshetmiştir. Şöyle bir rivayet daha meşhurdur biliyorsunuz. Vay ateşten topukların haline. Bu rivayetin ayakları yıkayıp yıkamamakla ilgisi yok. Ayakta bevledip de ayakları yani necaset bulaşma ile ilgili bir şeydir. Şimdi ben size abdestin nasıl alındığını size göstereceğim. Abdest alıyorum şimdi. Bakın. Ve şöyle aldım. Tamam, bitti. Şimdi gördüğünüz gibi benim abdest almam 10-15 saniye bile sürmedi. Yani abdesthaneye gelişim bile bir niyettir. Özellikle niyet dille edilme şartı yoktur. Ağız, burun yıkasanız da olur. Temizliktir, sünnettir. Resulullah yapmıştır.
Bundan sonra en önemli kısım ayağa mesh kısmında Şiiler çıplak ayağa şartı koşmuşlar. Ama diğer ehli sünnet ise mesh üzerinden illa mesh yapılması, çıplak ayağa mesh yapılmaz diye bir ters fetva ileri sürmüşler. Bunların hiçbiri geçerli değildir. İster çıplak ayak olsun, ister çorap, ister mesh, herhangi bir şey üzerinden mesh edebilirsiniz. Bu çok kolay bir şeydir. Zorlaştırmayalım. Allah-u Teala böyle abdest almakla abdestimizin tam olacağını söylüyor.